11 ayın sultanı Ramazan yaklaşırken vatandaşları da zamların gölgesi altında alışveriş telaşı sardı. 1 Nisan Cuma gününü 2 Nisan Cumartesi'ye bağlayan gece sahura kalkacak olan Müslümanlar iftar ve sahur ihtiyaçlarını gidermek için market ve semt pazarlarının yolunu tuttu. Alışveriş telaşına düşen vatandaşlar ürünlerin pahalılığından şikayetçi olurken esnaf da pahalılık nedeniyle ürünlerini satamamaktan dert yandı. Ramazan'ın vazgeçilmezlerinden olan zeytin peynirinde, hurmanın da fiyatları cep yakıyor.
Daha işte yavaş yavaş başlıyor yoğunluklar. Biz hazırız Ramazan'a. Elimizden geldiği kadar bütün ürünlerimizi tedarik ettik. İşte bekliyoruz, müşterilerimizi bekliyoruz. İnşallah gelirler. Onlara hizmetlerimizi sunarız inşallah.
Geçen seneyle karşılaştırdığınızda fiyatlar ne durumda?
Fiyatlar gerçekten çok yükseldi. Bizi de zorlar hale geldi. Biz de malı alırken zorlanmaya başladık. Yani sattığımızı yerine koymakta gerçekten zorlanmaya başladık. İşte yavaş yavaş biz de idare etmeye çalışıyoruz müşterilerimizle.
Bugün işte hurmalar yeni pazara sunuldu. Ama yani geçen yıla göre bayağı bir fiyatlar yüksek. Arz talep nasıl olur bilmiyoruz ama yine de işte vatandaş az da olsa alışverişini yapacak diye bekliyoruz. İnşallah iyi bir şey olur, satışlar olur.
En çok hangi hurmalar tercih ediliyor peki?
En çok biraz daha İran türü, yani kutu hurmalar biraz daha yani fiyatı ucuz olduğu için bunlar biraz daha ağırlıklı gidiyor. Medineler var, onlar da yine 110-120 arası değişiyor. Tunuslar var, onlar da kilogramı 45 lira civarında.
Şimdi geçen sene pandemi süreci vardı biliyorsunuz. O süreç biraz daha böyle sıkıntılıydı. Sonrasında tabii hac, umre olayları falan biraz düşmüştü, yapılmıyordu yani. O sebepten hurma fiyatları aşağılarda geziyordu. Şu anda da aynı şekilde geçen seneye nazaran fiyatlarımız aynı, öyle değişen bir durum yok. Bu şekilde Ramazan hazırlıklarımızı da yaptık. Ondan sonra işte müşterilerimizi bekliyoruz.
Hangi ürünler var şu an?
Ramazanlık işte güllaçlar olsun, tatlı grupları olsun, hurmalarımız olsun. Şu anda hazır bir vaziyette bekliyoruz.
Vatandaşlar yemeden durulmuyor, mecbur alıyoruz diyerek ürünlerden azar azar aldıklarına dikkat çekti. Mümkün olduğunca tasarruflu olmaya çalışan halk market ve pazarları tek tek dolaşarak indirim kovaladıklarını ifade etti.
Ben az önce hurma aldım. Yani Medine acve hurması aldım. Bir sürü hurma var ama tabii uygunu aldım, kesime göre aldım. Maalesef herkes gibi bütçemizi düşünmek zorundayız. Hani ay sonu maddi olarak hani herkes geçim derdindeyiz. Allah'a çok şükür elhamdülillah hani alma gücümüz var ama alamayan insanlarımız var. Hani Rabbim alma gücü nasip etsin herkese. Yani, şükrediyoruz halimize ama alamayanlar için tabii üzülüyoruz.
Herkes alıyor, yani indirim kovalıyor. Fiyatlarımız biraz el yakıyor. Bu durumda biraz domates, salatalık, meyve, sebzenin yanına yaklaşamıyoruz. Özellikle biber, domates hiçbir şey alamıyoruz. Yani aldığımız tek şey yani 100 gram domates, 100 gram salatalık. Pek fazla rağbet yok yani. Herkes şu anda sıkıntı çekiyor alım gücü.
İhtiyacımız olan malzemeleri aldık, pazar malzemeleri. Şu anda dolaşıyoruz, bakıyoruz piyasaya fiyatları. Uygun olanları almaya çalışıyoruz.
Fiyatlar ne durumda sizce?
Orta yüksek, biraz yüksek.
Tasarruf etmeye çalıştınız mı? Nasıl bir yöntem uyguladınız?
Tasarruf yapıyoruz mecburi olarak. Şu anki devir neyi gerektiriyor tasarruf yapmamız. Onları yapmaya çalışıyoruz şu anda.